Bugüne kadar 400 kursiyer yetiştirdik. Şehzadeler Halk Eğitimi ve belediyenin ortaklaşa açtığı kursumuzdu bu. Kursiyerlerimiz Manisa bezini dokumaktan çok hoşlarına gidiyor, çok zevkli. Manisa bezimiz burada dokunuyor. %50 ipek, %50 pamukludan oluşan. Öğrencilerimiz bunu çok sevdi, çok istek var. Sürekli açılmasını istiyorlar. Bu mekikle dokunuyor, iki mekikle dokunuyor. Mekiğimiz biri beyaz, diğeri farklı bir renkle dokunuyor. Ve bunu 10 kere de kolumuzu indiriyoruz, kaldırıyoruz, örneğine göre yapıyoruz. Sonra diğer mekiği alıyoruz. Diğer mekikte de aynı. Örneklerimizi koyuyoruz. Sonra bu örnekler bittikten sonra kursiyerlerimiz bunların uçlarını bağlıyor, düzenliyor, ütülüyor, yıkıyor. Ondan sonra buraya satış yerimize geliyor. Satışa sunuluyor. Manisa bezimizde önce masalarımızla başlıyoruz. Masa, runner, ipekli şallarımız var. İpekliyi de öğretiyoruz kursiyerlerimize. Sonra peştemaller, masalar, tekrar masa, runner. En kısa örtümüz Manisa bezi. Kumaşımız da var. Masamız 1 metre 15 santim. Yeni kursiyerler bir haftada bitiriyor ama daha eli alışmış olanlar ona 2 günde, 3 günde bitiriyor yani daha hızlı olanlar. Yüzlerce kez geçip geliyor mekiğimiz. Yüzlerce defa gelip geçiyor yani çok hızlı dokunuyor bu. 600 yıl önce bir gelenekmiş bu. Daha önce Osmanlılar'da gömlek olarak kullanılırmış, yumuşak olduğu için, terletmediği için. Çok memnunlar, alanlar da çok memnun. Yumuşak, terletmeyen, yazın serin, kışın da soğuk olduğu için.
Yaklaşık 6 ay önce Ayşe Hocam'la birlikte kursa başladım. Şimdi Manisa Bezi 600 yıllık bir geçmişe sahip. Eskiden Osmanlı padişahları için dokunurken şu anda evlerimizde süsleme olarak dokunmaya başlandı. Açıkçası benim çocukluğumda babaannemde bir tezgahı vardı. Gördüğüm anda çocukluğuma döndüm. Ben de öğrenmek istediğimi söyledim ve kursa kayıt oldum. Çok eğlenceli ama aynı zamanda çok sabır isteyen bir iş. Gerçekten ilmek ilmek dokuyorsunuz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Ayşe Hocam da gerçekten çok sabırlı. Bizlere öğretiyor. Öğretmek kolay değil ama o bunu gerçekten başarıyor. Ortalama yılda 48 tane öğrencisi var. Onları eğitiyor. Unutulmaması gereken bir meslek bence. Öğrendiğim için de mutluyum. Ha, tam öğrendim mi? Hayır ama öğreneceğime inanıyorum.
Yaklaşık 2 yıldır ben de bu kursa yazıldım, başladım. Ayşe hocamla bayağı bir yol kat ettik. 600 yıllık geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Dokumayı, çözgüyü, bağlamayı öğrendik. Güzel şeyler yapıyoruz, güzel şeyler dokuyoruz. Eski geleneği yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel şeyler çıkarıyoruz ortaya.